Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Esbab-ı Nüzule dair bölümünden Vakıa suresini okuyoruz. sekiz yüz sekizinci hadis. İbn-i Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam şöyle söyledi. Kim her gece Vakıa suresini okursa ona fakirlik gelmez. Müsebbihat'ta Sebbaha ve Yusebbihu ile başlayan surelerde bir ayet vardır. Sevapça bin ayete bedeldir. Ee, bazı rivayetlerde şöyledir. Vakıa suresi zenginlik suresidir. Onu okuyun ve evlatlarınıza öğretin. Vakıa suresini kadınlarınıza öğretin. Çünkü o zenginlik suresidir. Ayşe radıyallahu anh kadınlara şöyle demiştir. Sizden kimse Vakıa suresini okumaktan aciz olmasın. Cabir İbn Semure diyor ki Resulullah Aleyhisselam sabah namazında Vakıa ve ona benzeyen surelerden birini okurdu. sekiz yüz dokuzuncu hadis. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, sağcılar ve kadri yükseltilmiş döşekleri dediler. Vakıa suresi otuz dördüncü ayeti hakkında Resulullah Aleyhisselam'ın şunu söylediğini nakleder. Bunların yüksekliği sema ile arz arasındaki mesafe kadardır. İkisi arasındaki uzaklık ise beş yüz yıllık yürüme mesafesidir. sekiz yüz onuncu hadis okuyoruz. Enes radıyallahu anh, biz ceylan gözleri defterleri sağından verilenler için yeniden yaratmışızdır. Onları bakire eşlerine düşkün ve hepsini bir yaşta kılmışızdır. Vakıa suresi otuz beş ve otuz sekizinci ayetler arası hakkında şu açıklama yaptı. Ayette mevzu bahis olan yeniden diriltilenler arasında dünyadayken ihtiyarlayıp gözlerini feri kaçıp çapaklanmış pek yaşlı kadınlar da var. sekiz yüz on birinci hadis. Abdullah İbni Ebu Bekir İbni Amr İbni Hazm radıyallahu anh, Resulullah Aleyhisselam'ın Amr İbni Hazm radıyallahu anh'a yazdığı mektupta Kur'an'a sadece temiz olanlar dokunsun emri de vardır. sekiz yüz on ikinci hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam zamanında halk yağmura kavuştu. Bu yüzden Resulullah Aleyhisselam insanlara bugün iki grup halinde sabaha erdiler. Bir grubu kafir, bir grubu mümindir dedi. Ve şöyle açıkladı. Bazıları bu yağmur Allah'ın bir rahmeti derken diğer bazısı falan falan yıldızın uğru doğru çıktı dedi. Bu üzerine şu ayet nazil oldu. Hayır, Hakikatler kafirlerin dedikleri gibi değildir. İşte yıldızların düştüğü yerlerde ant ediyorum ki hakikaten bu eğer bilirseniz büyük bir anttır. Muhakkak o elbette çok şerefli bir Kur'an'dır ki siyanet edilmiş bir kitapta yazılıdır. Ona tam bir surette temizlenmiş olanlardan başkası el süremez. O alemlerin Rabbinden indirilmelidir. Şimdi siz bu kelamı mı hor göreceksiniz? Rızkınıza şükür edeceğinize siz behamal tekzibe mi kalkışırsınız? Vakıa Suresi yetmiş beş ve seksen ikinci ayetler arası. sekiz yüz on üçüncü ve son hadisimizi okuyoruz. Ali radıyallahu anh, rızkınıza şükredeceğinize size behamal tekzibe mi kalkışırsınız? Vakıa Suresi seksen ikinci ayet hak ile ilgili olarak Peygamber Aleyhisselam'ın şöyle dediğini rivayet etmiştir. Siz Cenab-ı Hakk'ın size verdiği rızka şükür makamında falanca falanca yıldızın batışı veya falanca falanca yıldızın doğuşu sayesinde yağmura kavuştuk diyorsunuz. Velhamdülillah.